Pazarlar aslında uçsuz bucaksız bir ormandır ve bu nedenle şirketler rakiplerine karşı yarışta hayatta kalmak istiyorlarsa kendilerini yeniden icat etmek ve yenilikçi ürünler hakkında araştırmalar yapmak zorundadırlar. Ama bazen onlar da bilmeden çok acayip ürünleri piyasaya çıkartabiliyor ve biz de bu nadide esrarengiz garip ürünleri görüp satın almak istiyoruz. Bu listemizde kapat çeneni ve tüm paranı al demenizi sağlayacak nadir eşyayı sizler için derledik. Videomuza başlamadan önce videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bize destek vermek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çinlilerin bu içeceği resmen Çin'de piyasayı kasıp kavurdu. Bildiğimiz ballı keki içecek haline getirip satışa sunmuşlar ve bu kadar da popüler bir ürün olacağını hiç tahmin etmemişler. Mental Bubble şirketinin aslında üretmiş olduğu ilk acayip sakızlardan biri değil. Bundan önce pizzalı, çorbalı ve söğüş etli de çıkartmıştı. Ama en son lezzeti ise köfte aromalı sakız. Evet, şaka değil. Yurt dışında da oldukça popüler. Genellikle vejeteryan olup da köftenin tadını merak edenler satın alıyormuş. Oldukça şaşırtıcı ve yenilikçi bir kılıf modeli. Amacı ise kendini yalnız hisseden insanların bir nevi yalnızlığını almak amacıyla tasarlanmış. Siz tercih eder miydiniz? Muhtemelen sarımsaklı diş macunu, sarımsaklı şampuan ve isot dondurmasından sonra bunu da normal olarak karşılayacaksınız. Sarımsağın yararlarından faydalanıp sarımsak gibi kokmak istemeyenler için tasarlanmış. Gayet güzel görünümlü bir dondurma üretmişler. Acaba tadı nasıl? Yumurtanın farklı bir aromasını fermante ederek çıkarttıklarını öne süren şirketler, konserve yumurtanın hem sağlıklı hem de uzun yıllar raflarda saklanabileceğini dile getiriyor. Ve ne kadar uzun süre durursa o kadar lezzetli olduğunu da söylüyorlar. Armadillo çiftlikleri açıp sütünü sağan bir şirket ve üretmiş olduğu sütleri var. Evet, bu ufacık kabın fiyatı 150 dolar ama kanser gibi birçok hastalığın tedavisi için kullanıldığı söyleniyor. Stajyerler için hem eğitici hem de öğretici olması amacıyla üretilmiş ve gelen hastalarda kendi hastalıkları hakkında daha hızlı bilgi vermeye başlamış.
Bazı insanlar ay bu arının pisliği yenir mi demesiyle ortaya çıkan ilginç bir ürün var karşınızda. Çiçeklerin öz suyu toplanarak yapılan arısız bal ile tanışın. Çin'de bir şirket sebzeleri yiyemeyenler için farklı tatlarda dondurma üretiyor. Sebzeli dondurmaların çeşitleri oldukça çok. Bu şirkette 20 çeşit sebzeden üretilen dondurmalar neredeyse yok sattığı söyleniyor. Ballı ve cheesecake'li prezervatifle ilişkinizin tadı damağınızda kalıyor resmen. Ben öyle demiyorum. Şirketin sloganı bu. Ve bu ürüne aşırı derecede ilgi büyük. Şaşırtıcı. Siz kullanmak ister miydiniz bu ürünü?